Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber muhteşem ekibimle beraber Devour oynuyoruz. İyi seyirler. Malikane map'inde arkadaşlar, videoda biraz kasma falan olursa kusura bakmayın, benim problemim değil.
Garı marı diyorsunuz. Nerede garı?
Kanka ben burada yanlışlıkla az önce jumpscare yedim ya.
Lo. Esin.
Hadi canım.
Geliyor mu?
He, yanlışlıkla yedim aga az önce.
Jumpscare mi yedin?
Ne çıktı abi önüne?
Ha, jumpscare atıyor kargalar. Oraya kanka ne yapacağız şimdi? Ben
He, ne toplayacağız?
Kanka şimdi
map'i bilmiyorum.
Ne toplayacağız?
dolaşacağız ya. Bu
Bu ne abicim?
Aga ya.
Kanka pasta toplayacaksın, pasta pasta.
Pasta mı toplayacağız?
Ha, var burada bir.
Gelin oğlum, beni bloklamayın.
Beni bloklama. Beni bloklama.
Yani gidiyorum.
Çık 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 abicim. Vuracağım ağzına. Ana!
Oğlum.
Bu nasıl öldü lan?
<laughs> Oğlum.
<laughs> Oğlum sen... <laughs> Bu nasıl öldü lan? Sesi var ya, bir de çok boğuk geliyor ha buradan.
Benim ya.
Poyraz gel. Kanka gel Efe senle.
Ha, kek var önü bir tane.
Bak bak şu bunlar var ya, bak şu şişeler.
Evet.
Sağa girsin o.
O yüzden bunlardan topla.
Allah Allah.
Bunlar nerede lan?
Gel gel. Gel gel. Minik ayna atınca aynaya
Onları sat.
Geç geç aşağı.
diğer dünya gelir.
Lan. Burası baş aşağı dünya.
Oğlum şeydeki gibi aynı he.
Herkes burada mı lan?
Evet evet evet.
Ben burada.
Bir tane dizi var. Ha,
Bak size bir tane tüyo vereyim.
Ege nerede?
Stranger Things'e benziyor lan bura.
Bak lavuk gelirse bak bunun üzerine zıplayın, buradan buraya zıplayın, tamam mı? Üzerinize koysun, aşağı atlayın direkt.
Aga o değil, Ege nerede Ege?
Abi ses ki...
Kara buralarda he.
Dünyaya gel, diğer dünyaya, diğer.
Görüyorum kanka, ben de görüyorum.
Diğer dünyaya hopla hopla.
Abi karı direkt saldırıyor mu?
Direkt önümüzde ya.
Hayır, direkt saldırıyor mu?
Ok, onu bilmiyorum kanka ya.
Evet, diğer dünyaya gel, diğer dünyaya.
Oğlum diğer dünyaya gelsenize.
Burada bir bok yok abi. Buranın baş aşağı dünyası anası. Harbi diyorum.
Stranger Things 4.
Evet evet, onun gibi yapmış.
sezon gibi ama.
Onun gibi yapmışlar aynen.
Yok öyle bir şey olmayacak.
Sen devam et.
Arkadaş.
Ağzını satıyorsun.
Ne oldu lan minik, niye korktun?
Oğlum. <laughs>
<laughs> Oğlum jumpscare attı lan. Allah belanı senin ya.
Minik offline oldu.
<laughs>
Sen Outlast falan oynama o zaman.
Minik kendini offline aldı kanka.
Ağzına vereyim sizin ya.
<laughs> Fark ettim aga.
Kırmızı oda. Burayı biliyorum. Meşhur kırmızı oda. Resim. Oo, bayağı şey var lan burada. Resim odası anahtarını aldım. Güzel güzel güzel, tamam.
Evet.
Takip et beni.
Yukarıdaydı. Yukarıdaydı.
Burada bir yerde olması lazım.
Evet. Açılır susam açıl.
Merhabalar.
Tablo mablo var burada ha.
Evet.
İskelet var.
Pasta var aga, aldım pastayı.
Tamam ben bir öbür dünyaya bakıyorum ben.
Aman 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 aman.
Bay kuş mudur kuş mudur ne boksa. Emirhan bugu yapamadı.
Bak.
Oo. Oo. Ya bu ne? Çok iyi lan.
Bu lavuk bunları yakınca.
Kanka bunları yapınca sinirlenmiyor da bunları kazacağız mezar. Minik sen suyu doldur.
Doldurayım abi.
Doldur baçık onları.
Çocuğu. Ayak lazım, paça lazım, işkembe lazım. Mercimekle avradını siktiğimin madem yok.
Nasıl ama o basınç, G basıncını, G kuvvetini hissediyor musun?
Bak misal elimde bak kafa var elimde. Farklı bir kişinin kafası oldu.
Tabii efendim.
Aynı mantık.
Baş aşağı dünyanın oradaydı değil mi hepsi? Bunlar.
Aynen.
Orada. Ya ben bulmuştum da bu şey yüzünden ölmüştüm.
Buldum bir tane.
Vay kurban olduğumun kahpesi, nereden çıktın lan sen?
Burası, Gel.
Ha, öyle alıyoruz. Tamam.
Dur bakayım burada yok gel. Gel burada. Üzeri sarı yanınca sağ tık at. E bas.
Tamam. Aldım.
Okey hadi gel.
Aynen. Evet şimdi aldık bunu.
Allah.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Ne oldu abi?
Lan ne bağırıyorsun amcık?
Ne oldu oğlum?
Oğlum delirdi böyle.
Bunlar yine.
Hadi gel abicim ya.
Bana yaklaşma.
Gel kanka yukarı mı? Gel ya da buradan gidelim.
Gel gel yukarı. Oradan gidelim, gel.
Yukarı mı?
Aa, bak burada var mesela, bak koyuyorum bunu. Gel buraya, gel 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 gel.
Bir yukarı gidelim. Nerede lan bu oğlum?
Ananı
Oraya burada.
Ananı sikeyim.
Teleporttan kaç. Teleporttan kaç, ağzına vereyim. Ağzına vereyim.
Emren gitmiş. Emren gitmiş kanka.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Buyur baba gel Adana kebap ye. Dur ablacım hoş.
Peşimize takıldı ya.
Harbiden he, az daha ölüyorduk, kaçtık.
Ver korksun bırak dövsün.
Ya baba bunu sen aptal mısın? Sen öğrenebilen bir varlıksın.
Karı kendini vuruyor dolanmış bir şekilde. Heh, neredeydin lan? Ege ben şişe buldum.
Şişe. Kanka bunu gömdüğümüz zaman karı çıldırıyor, haberiniz olsun.
Ana.
Beyler şuna bakın beyler. Ananı satayım. Ege sakso çek.
Oo.
İlerle ilerle yaktık. Takip edin beni, takip et, beni takip et. Diğer kafayı da bulmamız lazım gel.
Evet. Ege'yi takip ediyoruz yani.
Gel gel şimdi diğer kafayı bulmaya gidelim.
Geliyorum diyor.
Anlamak.
Beyler
Lan kapat çeneni amını siktiğimin.
Ağzını verin kaç. Saklanma yeri de yok değil mi?
Yan yana durun, yan yana durun, yan yana durun. Gözleri kırmızı olana kadar saldırın. Beyler koşuyor. Sol.
Kafayı aldım ben.
Biri kafaya düşürmüş.
Kafayı kim düşürdü abi?
Dur dur dur.
Lan lan oğlum.
Çıkın lan. Lan çıkın lan. Ananı sattım.
Oğlum beni alacak. Yürüyün gidin. Yürüyün.
Oğlum başka bedenler nerede?
Düştü diyor lavuk korkudan kafayı düşürmüş o.
Oğlum bende de bir tane kafa var da ben bunu nereye koyacağım bilmiyorum.
Deneyeceksin işte oğlum açık olan mezarları.
Göremedim ki açık mezarlarda fazla olur.
Biz de bu tıpın ilkini arıyoruz oğlum ya.
Beyler beyler ne yapıyorsun?
Tıpın elindeki kafaya baksana.
Çıldırdı gelecek, çıldırdı gelecek.
Oğlum karı zevke geliyor. Lan lan lan.
Beyler yardım edin beyler.
Beyler. Ağzınıza vereyim sizin.
Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu?
Tamam, sağ tık atacağız.
Geliyor mu?
Tekrar sağ tıklayacaksın.
Ananı.
At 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 at.
Ananı.
Ağzına ver bir çocuğu ya.
Gel abi gel.
Kanka, kanka buraya.
Kaç kaç.
<laughs>
Ananı. Ananı. Abi iki oldu ya.
Sağa doğru kaç.
Lan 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 lan, hayır yanlış yer. Kanka geliyor. Emirhan.
Gelsin gelsin. Gelsin gelsin, baktasın şu an.
Aynen baktayım şu an.
Gerekli şeyleri yapın. İçeri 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 gir.
Nereye gideceğiz lan? Abi. Yeter yeter, 4 oldu, 4. 4 oldu.
Ay ağzına tükürdüm ya. Abi nereden geldi o, görmedim. <laughs> Ege görmeliydin ya.
Kafa var kafa. Elimde kafa var.
Kafam var.
Tut şuna, şuna UAV tut, UAV tut. Lan kargıyı UAV tut.
Geliyor Allah. Kimi aldı?
Kim aldı?
Emo'yu aldı.
Kimi? Hay Allah.
Emo'yu Emo'yu.
<laughs>
Beni koru beni koru beni koru. Tamam küreği alın.
Sizin gibi takım.
Bitti abi oyun.
Medkit falan yok mu ya? Aha. Gel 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 buraya gel. Nereye gittin lan? Ege buraya gel. Emirhan mısın? Ege misin?
İnşallah haydi haydi haydi. <laughs> Oğlum kaldır kaldırma. Görmedim vallahi görmedim.
Geri zekalı bu.
<laughs>
Vallahi. Gel gel. Ben Emir'in tam kaldırdım.
Şuna su doldursana, şuna su doldur. Oğlum karı kafayı çaldı ama.
Abi sorma ya.
Karı çıldırdı bu arada, sakin ol ya. İki kafa galiba.
Abi ikimizde de var ya kafa.
Bir tanesini ben yaptım da karga kaçırdı aga.
Geri gel, geri gel biraz. Biraz geri gel. Yok birazdan gelecek.
Bloke etmeyi keşke kapatsaydık ya. Video var ya 1 saat 48 dakika neredeyse.
Geldi.
Geç geç geç.
Lan oğlum! Hay böyle şansın. Böyle şansın ben ağzını vereyim ya.
Küreği.
Kürek nerede bilmiyorum.
Ağzına vereyim senin.
Bırakın lan beni ibneler.
8, 9, 10. 3 tane kaldı beyler ya.
Sen orospu çocuğu musun?
Ya sen üst kata gel, üst kata gel. Karı bizi şimdi tecavüz vuracak. Beyler karı geldim aşağı atlayalım. Geldi.
Ağzına verdim çocuğu ya. Abi yeter vallahi bıktım ha. En çok ölen ben oldum ya.
Yapacağım anasını avradını. Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Lavuk gelince aşağı atlıyoruz, tamam mı? Minik. Aynen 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 aynen.
Ama nereden gelince?
Alttan gelecek.
Ya gelmezse?
Gel.
Gelince ne yapacağız? Gelince nereye atacağım?
Oğlum kargaları şey yapın ha, öleceğim. 1 HP kaldım.
Kanka bitti.
Buraya bir tut.
UV'm bitti. UV'm bitti.
Of.
Ya Nesim Usta yapacağın duvarın amına koyayım.
Medkit görüyor musun?
Ayda.
Abi bitti bitti oyun vallahi var ya. Medkit yok.
Hadi lan minik medkit bulabilirsin hadi.
İnşallah.
Gidiyorum Ege'ye.
Gel.
Ege'ye gidiyorum ben.
Tamam gel gel. Biz kapıya sırasında. Ege'yi al tamam mı?
Oğlum çıkın lan.
Gel.
Emirhan çık.
Alamadım ya.
Neye takla? Neye takla?
Oğlum çık çık.
Lan çık. Ağzına vereyim. Kaldıramıyorum.
Gel. He tamam.
Minik UV tut, minik UV tut.
Allah delireceğim ha, az kaldı bak. Fare burada ha.
Arkadan geldi bekle. Atla. Atla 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 atla.
Çok fena kaçıyorum be.
Buraya çıkmaz çıkmaz burası. Gel gel.
Geliyor geldi aha.
Medkit var mı başka?
Boya aldı.
Hayda.
Rahatladı mı şimdi? Rahatladı rahatladı gel.
Biraz rahatladı ama.
Ege geliyorum Ege.
Kürek burada, kürek burada, kürek burada.
Gel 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 minik gel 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 takip takip. Gel buraya.
Kanka burası bug'lı yer değil bu arada.
Adam akıllı çıkarsan bug'lı yer. Ha bak şu an seni alamaz şu an. Biraz daha geriye doğru gelmen lazım. Gel gel buraya doğru gel. Aynen böyle kal, alamaz seni şu an.
Abi UV tut bir şey.
Bak kafaya al götürüyor.
Kargayı tutsana. Tam kafa düştü.
Ne zaman rahatlayacak ya.
Şurada aynen. Bir tane benim bende var. Bak bende bir tane kafa var. Bir tane yerde var.
Bende reşe şey var. Diğerleri nerede?
Ne yapacağız biliyor musun?
Çok hızlı.
Kanka duyamıyorum şu an seni.
Senle bir şey yapacağız. Alo.
Söyle.
Yere atlıyorsun. Küreği bırakıyorsun. Kendi feda ediyorsun. Ben de yerlerini buluyorum.
Buraya mı at şey bırakayım küreği?
Atla. Atla aşağı direkt bırak. Atlar atlamaz bırak. Bırak. Git.
Gel lan gel.
Gel gel gel. Gel.
Eyvallah Mekim.
Ne demek? Abi bu kuşların anasını belirleyeceğim ha.
Beyler bak kanka iki tane kafayı mezarlıkta duyuyorsunuz beni. İki tane kafayı mezarlıkta bıraktım.
Evet evet.
Bir tanesi de diğer şeyde diğer dünyada. Alsak bitireceğiz oyunu hadi.
Koş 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 koş. Gel. Gel. Kafaları bul, kafaları bul, kafaları bul.
Kafam yok, kafa yok.
Kanka kafa
Gel nerede?
Ne?
şeyde aşağıda aşağıda aşağıda.
Aşağıda mı?
Gel gel.
Evet. Yakalayacak şimdi yakalayacak karı geldi.
Koşamıyorum.
Emirhan.
<laughs> Kürek nerede Poyraz?
Kanka kapının orada, kapının orada. Şeyde. Şu girişte. Aynen.
Ege'm.
Ege nerede?
Ege.
E ama öyle kanka. Karı kafaya götürüyor.
Allah kahretsin ya.
Oğlum siz ne top adamlarsınız lan böyle. Bu arada bu oyun bitmez beyler, haberiniz olsun.
Kanka çok zor.
Gel buraya.
He.
Öleceğim ki ben.
Evet gençler, olmadı. Ne yazık ki biz elimizden geleni yaptık. Bayağı zordu gerçekten. Baksanıza kafamızı yiyorlar abine. Yapacak bir şey yok.
Kanka gereksiz zor bu malikane map'i ya.
Bayağı zordu ya.
Fazla hızlı
Ya
Vallahi.
geliyor.
kanka oğlum bitirmemiz gerekirken kimse kimseye yardım etmiyor. Oğlum bize oğlum biz
Evet kanka, herkes solo.
Kanka arandım, medkit arandım 3 saat dışarıda.
oğlum biz Emirhan'la aşağıdayız. Bak, Emirhan'la aşağıdayız. İkimizde de kafa var. Diğeri de diğer dünyada kimse yok amına.
Yanımıza kim?
Yukarıda çocuk odasında medkit var. Oldu mu o yerde balkonda medkit var. Biriniz gelseniz var ya direkt alacağız. Poyrazova içeri girdi. Evin içine girdi kayboldu sonra bir anda. Yukarı gelse o bağırıyorum geldi. Duymadı beni amına.
Olsun, biz elimizden geleni yaptık yine ya.
Neyse ben sizden razıyım gençlikte biraz da tek beraber kontağımızı oynamayı öğrensek çok güzel olacak.
Oğlum bak kanka
Han daha kolay oğlum bundan.
iki tane kafa vardı. Bir tanesi diğer dünyada geziniyordu zaten.
Evet gençler, video bu kadardı.
Tamam hadi görüşürüz beyler.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
İşte evet.
İşte benim oğlum.